Yeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Ben Sypros veya Latif diyebilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a ilk videomu atacağım arkadaşlar. Yaklaşık altı yıldan beri bu oyunu oynuyorum zaten. Bildiklerimi aktarmak için başlıyorum işte YouTube'a. Hadi bana da eğlence çıksın diye. Şu an Harun'la girdim. Daha aklıma gelmiş. <laughs> Buna giriyorum ya. Benim diğer arkadaşım alışkanlık olmuş. Allah kahretsin. Heh, yaptığım hataya bak. Neyse. Şunu öne geçince daha iyi yapmasına şey. Konuşamadım ya videoya başlayacağım diye. Pardon. Oyuna odaklanamadım. Heyecandan da konuşamıyorum ama. Keşke... Gir flash'ını alalım. Muhteşem. Güle güle Franco. Evet, harika oyunlar başlıyor. Heh, evet, Harun'a girdim arkadaşlar. mister Love.
Takım arkadaşın katledildi.
Onun da oyunculuğunu çok seviyorum zaten.
Katledildi.
Uzun zamandan beri de arkadaşlığımız var. Bayağı da oynuyoruz. Geldim Harun. Girdim baba flash'ta. Kagura gitti. Hadi. Çok iyi. Çok iyi. E biraz da kör ettin ama canı sağ olsun. <laughs> Güzel oldu.
İyi oyundu.
Çok iyi oynadık orayı. Aslanım benim. Şimdi bir kaplumbağa yapsak mı diyorum. Da çocuğun derdi çıkacak da.
Ulti hazır değil.
Bir de Feni ile kaplumbağa kesmesi çok sakat oluyor işte. Yapacak bir şey yok.
Ulti hazır değil.
Bir kuleye attı, dive'leyeceğim. Şuradan giriyorum. Bana gerek kalmadı ama olsun. Şu bir kaplumbağaya bir toplansak mı?
Anlaşıldı. Anlaşıldı.
Ama işte çocuğun mavisi çıkacak. Aa, karşı mavi almış gerçi, doğru ya. Unutmuşum. Allah Allah. <laughs> Hiç beklemediğim gibi çok hızlı geldi. Şunu alayım da kusup basmasın.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Çarp attı. Tamam, çık. Güzel. Kendi mavini al, sonra ben mavi basacağım.
Toplan.
Sen önce kendi mavini al. Biz Julian'la buraya uğraşacağız. Gelirse tabii ki. Ama Julian hızlı olman lazım. Franco'yu gördünüz. Ama Harunsuz bir şey yapamayız buraya. Bence de. E şöyle görüşümü veriyorum abi de. Şöyle ben yavaştan bir geriye. Franco hook'unu attı.
Herkes bana. Geri
Tamam. Şöyle sağ sol yapınca çekilmeyeyim. Çekilirsem yanarız. Bana yakın kalmalısınız ama. Hızlı davranma. Julian it orayı. Al alıyor. Gel gel.
Rakipsiz.
Ah! <laughs> Çok kötü oldu. Tamam. Tamam. Biraz kötü oynadık ama. O sesi çaktırmayın. <laughs> Boş verin. Atalım base'imizi. Ya atmayalım base'imizi. Gel gel. Bir flash'ını falan alalım en azından. Sağ sol. Allah kahretsin. Kes kanka. <laughs> Böyle çok şey çekildik ya. Benden de bir tamam. Atayım mı F? Evet evet attı attı. Atayım mı F okudum ya. Evet.
Düşman katledildi.
Evet. Şey uğruna sattık ama neyse. Sağlık olsun. Alalım. Sen bunu ala dur, ben bir şu kaplumbağayı şu tarafa çekeyim. Kendi tarafımıza doğru. Julie. Öyle değil. Moskova düştü. Olmadı öyle, ben Moskova hiç gidemedim ya. Arada benim de ona destek sağlamam lazımdı.
Takımın kaplumbağayı
Daha swap atmış bunlar. Ultisini alalım.
Seri katil.
Freya. Freya gelmen lazım. Freya. Neyse. Bir yandan da benim de hatam var. Haritaya falan da bakmadım. Direkt kafama göre girdim.
Tamam.
O zaman benim de ultim yok ama.
Dikkat edin. Düşman kayıp.
Şundan sonra hiç bekletmeden Athena almam lazım. Hiç bekletmeden hem de. Orada iki tane almam lazımdı ama. Ya Mia falan da var. Ayaz alayım daha iyi.
Biri yardıma gelebilir mi?
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Anlaşıldı.
Kuleniz yıkıldı.
Ultisini alalım. Şunu yazayım da. Hı.
Atayım şu ultiyi hızlıca. Tuttum yayı.
Katledildi.
Harun gitti. Heh, tamam.
Katledildi.
Yeteneğim yok.
Düşman seri katile buraya kadar. Kana susamış.
Turtle yaparlar mı?
Okyanusların dalgasını hisset.
Yapı, yaparlar mı değil, yapıyorlar zaten. Flash'ım yok. Flash'ım var. Ultim geliyor. Tamam, herkes çıktı. Tamam, hiç uğraşmayalım o zaman.
Ne okyanusu görüyorum ne de arzumu.
Şimdi nereye? Biraz da Moskova oynayalım. Adam sıfır dört gidiyor. Al Julian burayı. Gus burada.
Dünyayı değiştirme zamanı geldi. Sevgili Kuzey Diyarı.
Tamam, Franco da burada zaten.
Buraya kadar.
Al sana duvar. Yapıştır Harun. Beni ultiledi. Ben çıktım.
İki, üçte Düşman katledildi.
Çok iyi. Tamam.
İkide iki.
Çok iyi oldu burası.
Okyanus sadece
Yalnız bu arada kusura bakmazsanız ilk videom. Bunu hep söyledim biliyorum ama çok heyecanlıyım ya. Zamanla alışacağım ama bilmiyorum, baya baya heyecanlıyım. Şu heyecan şeyimi bir türlü yenemedim.
Ait olmayan yerlere
Hadi bundan sonra bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Geri çekil.
Bu arada başka tarz videolar isterseniz onlara da şey yapmayı unutmayın.
Katledildi.
Yorum yazmayı unutmayın. Ona göre sizlere göre hareket edeceğim. Genelde tank tarzı şeyler çekeceğim için tank yorumları çekeceğim. Bilmiyorum ama yine tahminim sıradaki yere kufr olacak. Tamam, Smite'ını aldık Gus'un. Şunu yazayım da belki Lord yapabiliriz.
Yıkıldı.
Asıl yüzlerini ortaya çıkarmış.
Franco çaldı. Gördüm.
Gelgitler
Girelim mi? Ne dersiniz?
Lord'a saldır.
Bu hep böyledir.
Evet, Harun da yok, tamam. <laughs> Halat oraya atınca ne bileyim. Bence girelim ya. Ya da girmeyelim mi?
Düşman katledildi.
Ormancı o. O belirleyecek.
Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Yetişirim bence ya. Taşını attı. Tamam.
Bir düşmanı katletti.
Yeter artık, biraz da biz alalım ya. Değil mi? Hep biz paylaş. Biraz da biz faydalanalım.
Düşman katledildi.
Güzelsin Julian.
Takımın bir kule yıktı.
Ben niye hep ifade atıp duruyorum? Dur.
Burnunu ait olmayan yerlere sokma.
Şunu atacaktım.
Ulti kullanıma hazır.
Beni bekle.
Ne okyanusu görüyorum ne de
Takımın lordu katletti.
Pişmanlık kitabı olan tüm erkeklerin asıl mesleğini ortaya çıkarır.
Güzel. Eğer lane'leri eşit ittirebilirsek ve tabii benim canım takım arkadaşlarım bunu akıl ederlerse muhteşem olur. Ve Lord da yapacağız zaten. Ben Lord'da bir oyun yaparım.
Gelgitler yükselir, terkler alçalır.
Tabii güzel pozisyon lazım. Direkt Pokemon'la tutmayalım da. Maçı bitirmeliyim çünkü.
Tamam.
Dünyayı değiştirme zamanı geldi.
Tamam, onlar tutar.
Sevgili Kuzey Diyar.
Saldır! Anlaşıldı.
Bir gizle basayım. Tamam, ultiledi Franco beni.
Bizim elimizde.
Seri katil.
Büyük okyanusun ta
Düşman katledildi.
Şöyle.
kendisiyiz.
Lord'u mal etti.
Susamış.
Mia yetmiştir çünkü bence. Haritaya bakmadım ama.
Ulti hazır değil.
Şu hazır büyük minyonlarımız varken, üç ölmüşken gelin bir oyun yapalım. Direkt saldıracağım bu arada. Ya kule açılacak ya da oyun bitecek.
Altında öndeyiz.
Pardon.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Ya bitmeyecek ya.
Saldır!
Ananın tövbe tövbe, dur dur. Freya flash mı attı?
Katil!
Adam flash girmiş Freya'ya.
Geri çekil.
Yok yok, çık.
Denizin dibinde yaşayanlar soğukkanlı canlılardır.
Yani normalde şurada bir Kagura'yı falan ultilerdim ama işte Kagura'ya şey atmak istemedim ya, bozacak diye. Ve Freya gerçekten çok acele etti. Atlamaması lazımdı. Ben bir pozisyonda tutabilirdim. Yanlış hatırlamıyorsam Kagura orada ikinci yeteneğini atmıştı zaten. Şöyle bir Franco'ya gidelim mi?
Dünyayı değiştirme zamanı geldi.
Ama işte bu aldığımız zor sanki çok bir işe yaramadı. Hatta çok değil, hiçbir şey yaramadı.
Altında. Takım arkadaşın katledildi.
Kim öldü? Moskov. Skoruna bir bakayım. ikiye de oynuyor adam.
Okyanusların
Bir basayım şunu. Ultisini aldık. Harun! Heh, güzel. Çok saçmaydı ama at, atmak istedim.
Düşman katledildi.
Zaten çocuk ölmeyecekti. Heh, eyvallah.
Gelgitler yükselir, gelgitler alçalır. Bu hep böyledir.
Hadi lo- Save skills for team fight.
E, şurayı keseceğim mecburen. Teşekkür ederim kardeşim.
Saldır! Saldır!
Burnunu ait olmayan yerlere sokma. Okyanus
Güzel Lord'la. O değil, hemen bitirmemiz lazım yalnız.
Saldırı altında.
Orada ayarlayacağım, keseceğim zaten.
Anlaşıldı. Saldır!
Denizin dibinde yaşayanlar soğukkanlı canlılardır.
Ya. Of.
İki de iki. Takım arkadaşın katledildi.
Ya abi ya. Neyse.
Düşman katledildi. Saldır!
Ulan fıstık gibi. Neyse. Bitirelim lütfen. Ama ölmek de istemiyorum.
Susamış.
Çok iyi. Tamam. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve ilk videom olduğu için de böyle biraz heyecanlı oldum. Çok da konuşamadım. Kusura bakmayın. Neyse. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.